Havadaki ışık yerini sise bıraktığında çoktandı hesaplaştım Tanrı'yla. Saydım, kırıklar da var ayağının bastığı yerde, çakıllarda. Söyle, ne çok sevdim seni. Ellerinde eskiden saman sarısı bir banliyö bileti. Beklerken gelmeyen treni bizim rengimizden yapılma bir kaldırımda tarifi olmaz ne güzel şeydir. Sokaklar sevmek zamanı kokar burada. Hatırla, başıboş vagonlarda acılarına sarılırken baktım sana. Benimkiler ağır, değmesin ayağına, çekil. Ve şiir odandaki aynadan başka bir şey değil.